Tırmık'ın en sevdiği yer. Tırmık evini çok severdi. Orası en çok sevdiği yerdi. Evdeyken her zaman yapılacak çok şey vardı. Tırmık evini o kadar çok severdi ki pek fazla dışarı çıkmazdı. Evi sıcacık, rahat ve güvenliydi. Ancak arkadaşları onu ziyarete geldiklerinde ormanda olup bitenleri dinlemeyi severdi. Tırmık bir gün koltukta şekerleme yaparken kapı çaldı. "Hey Tırmık, gördün mü? Dışarıda kar yağıyor," dedi Tüymük. "Haydi ormanda yürüyüşe çıkıp karda ayak izi yapalım." Tırmık, "Haydi çıkalım," diyerek botlarını giymeye gitti. Fakat sonrasında endişelenmeye başladı. Ya üşürse ya da grip olursa? Üzgünüm Tüymük, seninle gelemem, dedi Tırmık. Yapılacak çok işim var. Belki yarın gelirim. Yazık oldu, dedi Tüymük. Ertesi gün Tırmık kitap okurken telefon çaldı. "Merhaba Tırmık, duydun mu? Göl buz tutmuş," dedi Kaymak. "Buz pateni yapmaya ne dersin?" "Gerçekten mi?" dedi Tırmık. "Küçükken buz pateni yapmaya giderdik. Çok eğlenceliydi." Tırmık tam evet diyecekken endişelenmeye başladı. Ya buz pateninin nasıl yapılacağını unuttuysa düşüp bir yerini incitebilirdi. Çok üzgünüm Kaymak. Gelemem. Yapılacak çok işim var. Belki yarın gelirim, dedi. Yazık oldu, dedi Kaymak. Daha sonra Tırmık en sevdiği yemeği yaparken kapının altından bir mektup geldi. Sevgili Tırmık, yarın saat 10'da ormanda kış partisine müzik dinleyip dans etmeye ve sıcak çikolata içmeye davetlisin. Eğlenceli olabilir diye düşündü Tırmık. Fakat sonra endişelenmeye başladı. Evinin uzağındaki ormana gideceği için endişelendi. Ya kaybolursam diye düşündü. Müzik için endişelendi. Ya çok yüksek sesse diye düşündü. Dans edeceği için endişelendi. Ya dans edemezsem diye düşündü. Hatta sıcak çikolata için bile endişelendi. Ya çok sıcaksa? Gitmemek için çok meşgul olduğumu söylemeliyim diye iç geçirdi Tırmık ve uyumaya karar verdi. O gece pek iyi uyuyamadı Tırmık. Tüymük ile Kaymağın partiye gideceğinden emindi. Tırmık gelmedi diye üzülürler miydi ki? Tırmık korkularının onu partiye gidip eğlenmekten alıkoyduğunu içten içe biliyordu. Cesur olması gerektiğini fark etti. Sabah olunca en sevdiği papyonunu taktı.
Başarabilirsin, dedi kendi kendine. Tırmık gururla ormana giden patikadan yürürken parti yapmak için ne kadar da güzel bir gün diye düşündü. O yürüdükçe botları karda büyük izler bırakıyordu. Ormana yaklaşırken çalan müziği duyabiliyordu. Çok güzeldi. Tırmık herkesin dans edip eğlendiği alana geldi. Bir ağacın arkasında durup arkadaşlarını izlemeye başladı. Telaşlı bir şekilde belki de eve gitsem iyi olacak diye düşündü. Sonra gözlerini kapattı ve kendini müziğe kaptırmış dans ederken hayal etti. Hayalindeki tırmık girdiği her ortamda ilgi görüyordu. Keşke diye düşündü. Tırmık bir anda ayaklarının tempo tuttuğunu, iğnelerinin ritmin etkisiyle salındığını fark etti. Ve bir de baktı ki dans ediyordu. Tırmık o kadar çok eğleniyordu ki endişelerini unutmuştu bile. Tüymük ile Kaymak Tırmık'ın partiye katıldığı için memnun olmuşlardı. Birlikte o kadar da çok sıcak olmayan sıcak çikolatalarını içtiler. Ve parti yavaşça sona erdi. Geriye yapılacak bir şey kaldı, dedi Tırmık. Buz pateni. Elbette biraz alıştırma yapmalıydı. Tırmık buz pateni yapmanın tam da hatırladığı kadar eğlenceli olduğunu keşfetti. Ve kirpi olmak demek, düştüğünde hiçbir yerinin acımaması anlamına gelirdi. Tüymük, eve dönmenin zamanı geldi Tırmık, dedi. Senin en sevdiğin yere diye ekledi Kaymak. Tırmık bir anına düşündü. Galiba en sevdiğim başka bir yer buldum, dedi. Peki yarın nereye gidelim?